Aralık enflasyon rakamları bugün açıklandı. Aylık yüzde iki virgül doksan üç artış gösterirken, yıllıkta ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi oldu. altı aylık enflasyon rakamları sonrasında emekli zammı ortaya çıktı. S S K, Bağkur ve tarım emeklilerine yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zam yapılacak. Emekliye yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zam yapılacak, yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zam yapılacak. S S K ve Bağkur en düşük emekli maaşı ile ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Geçtiğimiz dönemlerde en düşük emekli maaşı hakkında zam oranı sonrasında açıklamalar geldi. Önümüzdeki günlerde resmi açıklama gelmesi bekleniyor. En düşük emekli maaşının on bir bin iki yüz elli T L'ye çıkacağı tahmin ediliyor. S S K emeklileri maaşlarını her ayın on yedi ila yirmi altısı arasında, Bağkur emeklileri maaşlarını her ayın yirmi beş ila yirmi sekizi arasında alıyorlar. Memur ve memur emeklilerine yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam, S S K, Bağkur ve tarım emeklilerine ise yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zam yapılacak. En düşük memur maaşı otuz iki bin dokuz yüz altmış lira oldu. En düşük memur emeklisi maaşı on dört bin yedi yüz kırk iki T L oldu. Yeminli Mali Müşavir ve Ekonomist Muhammed Bayram yaptığı açıklamalarda şu ifadeleri kullandı. Yeni asgari ücret rakamı on yedi bin iki T L seviyesinde, bu rakamı göz önünde bulundurduğumuzda on bir bin iki yüz elli ile on bir bin beş yüz T L arasında bir en düşük emekli maaşının olmasını bekleyebiliriz. Geçen sene emeklilere yüzde yirmi beş zam yapılırken, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L seviyesinde sabit kalmıştı. yedi bin beş yüz T L üzerinden yüzde elli artış yapılırsa en düşük emekli maaşı on bir bin iki yüz elli T L seviyesine gelir. Bu noktada biz en düşük emekli maaşının bu seviyede olması gerektiğini bekliyoruz. Bununla beraber kök maaş düzenlemesi çok önemli. Devletimiz her zaman verdiği sözü tutuyor. O da vatandaşların enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz sözüdür. En az enflasyon oranı kadar artış yapılıyor. Hatta son dönemde asgari ücrete yapılan zamma baktığımızda son altı aylık enflasyon beklentisi yüzde otuz sekizler civarındayken bunun üzerinde on bir ila on iki puanlık bir artış verilerek yapıldığını görüyoruz. Yine S S K, Bağkur emeklisine de zam on bir ila on iki puan refah payı artışı ile yapılacak. Devletimizin enflasyon oranının çok üzerinde zam yapıyor. Ayrıca meclis tatil yaptı. on altı Ocak'ta açılacağını biliyoruz. on altı Ocak'ta açılacaksa en düşük emekli maaşına ilişkin bir düzenleme on altı Ocak'tan sonra olacaktır. En düşük emekli maaşının yükseltilmesi için kanuni bir düzenlemenin yapılması gerekiyor. Kanuni düzenlemenin on altı Ocak'ta meclisin açılmasından sonra yapılacağını değerlendirebiliriz. Zaten memur emeklileri maaşlarını ayın on beşinde alıyor. S S K emeklileri on yedisi ile yirmi altısı arası, Bağkur emeklileri de yirmi beş ila yirmi sekizi arası maaşlarını alıyor.
En düşük emekli maaşı düzenlemesinin S S K ve Bağkur emeklilerinin maaş takvimine yetişeceğini düşünüyorum. Emekli zam hesaplama araştırması yapan milyonlarca vatandaşın beklediği açıklama yapıldı. S S K emekli maaş zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi oldu, memur emekli zammı ise yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş olarak kayıtlara geçti. Emekli kök maaş zammı, en düşük emekli maaşı ve memur maaş zammı hesapları sıklaştı. iki bin yirmi dört yılının ilk ayında emeklilerin ceplerine girecek olan en düşük emekli maaşı kaç lira oldu hesaplandı. Asgari ücretin net on yedi bin iki T L olarak açıklandığı Türkiye'de S S K ve B A yumuşak G K U R emekli maaş zammı tablosu netleşti. Emekli maaşları etkileyen TÜİK Aralık enflasyon yüzde iki virgül doksan üç, yıllık ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi oldu. altı aylık S S K ve Bağkur emekli zammı refah payı hariç yüzde otuz yedi virgül elli yedi oldu. Dört gözle beklenen B A yumuşak G K U R emekli zammı geldi. En düşük memur emeklisi maaşı on dört bin yedi yüz kırk iki T L oldu. Emekli maaşı iki bin yirmi dört Ocak zammı ne kadar olacak sorusunun yanıtı yüzde otuz yedi virgül elli yedi oldu. iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren toplu sözleşme zammı verilmeyen işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerine sadece geçmiş altı aylık enflasyon kadar zam yapılacağı söylendi. Aralık ayında tüketici fiyat endeksi, TÜFE, yüzde iki virgül doksan üç olunca emeklilerin zam oranı otuz yedi nokta beş altı olarak kayıtlara geçti. Hal böyle olunca iki bin yirmi dört Ocak ayında en düşük emekli maaşı on bir bin beş yüz T L'yi bulacağı söylendi. yedi bin beş yüz emekli maaşı ne kadar oldu son dakika iki bin yirmi dört oranı merak edildi. on bin üç yüz on altı T L alacağını düşünen emekliler meclisten çıkacak karar ardından net maaşları hesabında görecek. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği iki bin yirmi dört zam oranları belli oldu. Ocak ve Temmuz ayı döneminde geçerli olacak altı aylık zam oranları Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamlarına göre belli oldu. iki bin yirmi üç yılının son altı aylık enflasyon rakamlarının da belli olmasının ardından zam oranları netleşti. Bu kapsamda enflasyon iki bin yirmi üç yılında yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olarak belirlendi. Son altı aylık enflasyon ise yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak gerçekleşti. Bu kapsamda memur ve emeklinin alacağı zam oranı ise otuz yedi virgül elli yedi olarak hesaplandı. iki bin yirmi dört emekli maaş zammı ne kadar? Memur ve emeklilerinin toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı da ödenecek. Temmuz ayında yüzde altılık sözleşme zammı alan memur ve emeklisi bu oranı aşan miktarda fark alacak. Bu kapsamda hem memur hem de memur emeklisi yüzde yirmi dokuz virgül yetmiş dokuz oranında enflasyon farkına hak kazandı. Ocak ayında yüzde on beşle toplu sözleşme zammı alacaklar. Bu sayede Ocak ayında zam oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş olarak uygulanacak. Aralık ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından S S K ve Bağkur emeklisinin de alacağı Ocak iki bin yirmi dört zam oranları elli oldu. altı aylık süre için geçerli olacak maaş zammı kapsamında emekliler yılın ikinci yarısı için yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak gerçekleşen enflasyon rakamına göre zam aldı.
En düşük emekli maaşı ne kadar oldu? Memur ve emeklinin Ocak-Temmuz iki bin yirmi dört dönemi için yılın ilk altı aylık döneminde alacakları maaş zamlarının belli olmasının ardından en düşük emekli maaşının da ne kadar olduğu araştırılmaya başladı. Son yapılan düzenleme ile yedi bin beş yüz T L olarak ödenen en düşük emekli maaşının da on bin üç yüz on altı T L olması gerektiği ifade ediliyor. Henüz netleşmese de mecliste bu konunun görüşülmesi bekleniyor. TÜİK'in verilerine göre Aralık'ta enflasyon aylık yüzde iki virgül doksan üç, yıllık yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi oldu. Memur ve memur emeklilerine yüzde kırk altı virgül elli beş oranında zam, S S K, Bağkur ve tarım emeklilerine ise yüzde otuz yedi virgül elli beş oranında zam yapılması bekleniyor. S S K'lı emekliler her ayın on yedi ila yirmi altısı arasında, Bağkurlular ise her ayın yirmi beş ila yirmi sekiz arasında emekli maaşı ödemesini alıyor. Memurlara ise her ayın on beşinde maaş ödemesi yapılıyor. Emeklilere enflasyon farkı ödemeleri için tarih duyurulacak. Kasım ayında enflasyon aylık yüzde üç virgül yirmi sekiz olarak gerçekleşti. Buna göre S G K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayı için yüzde dokuz virgül kırk dokuz, Ağustos ayı içinde yüzde dokuz virgül sıfır dokuz, Eylül ayı içinde yüzde dört virgül yetmiş beş, Ekim ayı için yüzde üç virgül kırk üç, Kasım ayı içinde yüzde üç virgül yirmi sekiz enflasyon farkını şimdiden hak etmiş oldu. Böylece sadece beş ayda alacakları zam oranı yüzde otuz üç virgül altmış dört oldu. Ancak bu zam Ocak ayındaki maaşlara yansıyacağı için her ay açıklanan aylık enflasyon oranında birikimli olarak hesaplanacak. Geriye Aralık ayının enflasyon verisinin açıklanması bekleniyor. Kesin zam oranları Aralık ayı enflasyonu ile belli olacak, ancak yüzde otuz sekize göre yedi virgül beş yüz, sekiz bin, sekiz bin beş yüz, dokuz bin ve on bin alanların yeni maaşları hesaplandı. İşte tek tek hesaplanan emekli maaşları.